Disney Channel'ın Hula Hoop Challenge'ına hoş geldiniz. Çemberi düşürmeden sorulara cevap verilecek. Cameron Boyce, hazır mısın? Hmm, hazır görünmüyorsun.
Pekala, hadi başlayalım.
Fantastik. Kolay olanla başlayalım. Domates bir meyve mi sebze mi?
Domates bir meyvedir. Düşünmem gerekti.
Emin misin?
Aa sebze, sebze, sebze. Aa biliyordum sebze ve sebze dedim çünkü bir kez daha kandırıldığımı sandım. Sebze. Biliyordum bunu, yemin ederim.
Kesinlikle biliyordun. Pekala, <laughs> bakalım bu seferkinde iyi olabilecek misin? Bir çileğin ortalama kaç çekirdeği vardır?
Kaç tane çekirdek mi? Ee, e, şey diyeceğim. Yüz olabilir. Hayır. Evet evet yüz olabilir. Ya da otuz.
Fena bir tahmin değildi ama doğru da değil. Bal kabağı bir meyve mi sebze mi?
Hayır deneme. Hayır beni kandırmayı deneme. Aa, bal kabağı bir... E... Aa, bilmiyor yani kabak bir, bir sebze.
Ah tatlım.
Kabak bir meyve. <laughs>
Pekala, devam edelim. Guacamole hangi meyveden yapılır?
Guacamole hangi meyveden yapılır? Avokado. Meyve olduğunu bilmiyordum tabii.
Şimdi son soruya geldik. Bir meyve olan kiviyi soymak için hızlıca kırılan dünya rekoru kaçtır?
<laughs> Kiviyi soymak için hızlıca kırılan dünya rekoru mu? Bunu kim bilir ki? Şey diyeceğim. Eee, iki buçuk saniye. Aa başa dönüyorum, başa dönüyorum. <laughs> Başa döndüm.
Pekala Cameron.
Gayet iyiyim.
Böylece hula hoop mücadelesi sona erer. Cameron Boyce, Descendants ekibi için bir puan kazandınız. Bir dahaki sefere görüşürüz.